Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle Beşiktaş Malmö maçıyla beraberim. Kötü haftalar geçirdik biliyorum. Maça gelmeye devam ediyoruz. Beşiktaş'a küsülmez biliyorsunuz. Ve 4. Avrupa maçı ile bugün yine sizlerle birlikte olacağım. Malmö kendi liginde son haftaya girmiş bir takım şu anda ve açık arada lider. UEFA Avrupa Ligi'ne baktığımızda da 3 tane maçları var. Rangers'la Olympiakos'a yenilmişler, Karabağ'a yenmişler. Onlar da 3 puandalar bizim gibi. Ama biz onlardan daha güçlü bir ekibiz. Bu rahatlıkla söylenebilir. Ufak bir Beşiktaş'a değinecek olursak arkadaşlar, Galatasaray mağlubiyeti ve Kasımpaşa mağlubiyeti. Galatasaray'a karşı oynanan oyunda hakem faktörünün de tabii ki dahiliyeti vardı. Ama Kasımpaşa maçında oynanan oyun maalesef çoğu Beşiktaşlıları üzdü. Sizi de üzdü biliyorum. Beni de çok üzdü. Hani maçtan sonraki açıklamalarım zaten bayağı yerinde olduğunu düşünüyorum aslında. Ruhsuz bir Beşiktaş gördük. Enerjisi olmayan bir Beşiktaş vardı. Asıl kötü olan da sahaya bir karakter koymayan bir Beşiktaş vardı. Bunlar bizi bayağı bir üzdü. Biliyorsunuz ki Immobile sakatlandı 45. dakikada ve oyundan çıktı. İkinci yarıya Mustafa Hekimoğlu girdi. Mustafa Hekimoğlu'nun niyetinden asla şüphemiz yok ama hani Beşiktaş seviyesinde olduğunu maalesef düşünmüyoruz henüz en azından. Semih'i en azından forvette değerlendirmek belki biraz daha optimal bir çözüm olabilir. Onun dışında kanat eksikliklerimiz hala devam ediyor maalesef. Üretkenliğimiz çok aşağı seviyelerde artık. Rafa Silva bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bilmiyorum, şu anda takımda olmayan oyuncular belki biraz daha takıma dahil olabilir. Hani Salih gibi keza. Musrati şimdi sakatlıktan dönüp muhtemelen bugün forma giyeceğini düşünüyorum. Yani 8 puan oldu liderler aramızda. Ama lig çok uzun bir maraton. Karamsar olmamak lazım. O farkların indiğini gördük geçmiş sezonlarda. Umuyorum ki ligin devre arasına kadar Beşiktaş minimum puan kaybıyla girer ve çok iyi takviyelerle, tabii ki doğru transferlerin gelmesi, gitmesi, bu tarz bir doğru bir stratejiyle de gelecek sezonlara da yatırımımızı yaparız. Bu sezona da yatırımımızı yapmış oluruz. Kimse karamsarlığa kapılmasın arkadaşlar. Beşiktaş dediğim gibi geçen sene çok kötüydü. Bunu kimse unutmasın. Berbat bir sezondan şu an böyle bir seviyeye geldik. Rotasyon oyuncularımız yok. Öyle bir sıkıntımız var. Ve bunu en iyi şekilde düzeltmeye çalışıyoruz şu anda. Herkesin iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Hocanın da yönetimin de. Lafı çok fazla uzattım biliyorum, her zamanki gibi. Yine böyle bir ufak bir dertleşme oldu. Desteğinizi yine bekliyorum. Güzel bir maç olsun. Çok kalabalık olur mu bilmiyorum. Maç 6.30'da çünkü işten çıkıp geldik. Hani zor yetiştik, erken izin aldık falan. İzin veren yöneticime de buradan selam olsun. Sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Yavaş yavaş stada doğru geçelim arkadaşlar. Ufaktan yol alalım. Desteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Şimdilik görüşürüz.
Geri döndü, geri döndü. Milot. Arkadaşlar hepinize selamlar. Stada geldik. Bugün yanımda bir konuğum var. Kardeşim Orçun. Çok utanıyor, çok utanıyor ama aşacak yavaş yavaş maçın büyüsüyle o da girecek moda. Bugün birazcık stat boş gibi. Yani bence gitgide daha çok dolacağını düşünüyorum bu arada. Maç 6.30'da biliyorsunuz siz de. İlk 11'de bazı değişiklikler var bu arada. Güzel haberler de var. Kalede Mert, solda Masuaku, stoper ikilisinde Uduokhai ve Paulista döndü arkadaşlar. Bu çok iyi bir haber bizim için. Gabriel Paulista döndü. Sağ bekte Svensson. Orta sahaya yardım edin bana. Yardım edin bana. Abim geldi, abim geldi. <laughs> Aleykümselam. Orta sahada Gedsonfernandes ve Ndour var yine. Önlerinde Rafa. Solda bugün Muçi'yi göreceğiz. Sağda
Mario.
Joao Mario'yu göreceğiz. O kadar alışmadım ki kadroya. Joao Mario bugün ilk 11'de. Ve ileride de Semih Kılıçsoy'u görüyoruz arkadaşlar. Semih Kılıçsoy geçen sezonki mevkisine geri döndü arkadaşlar. Beyler çok kısa Galatasaray ve Kasımpaşa maçlarıyla alakalı konuğumuzla başlayalım.
Kasımpaşa'da bayağı kötü oynadı. Çok zayıftı. O yüzden hiçbir şey demiyorum o maça. Giovanni'ye yazar.
Giovanni'ye yazar.
Galatasaray'da iyiydik de atamadık. Atmak lazımdı. 3-4 tane bence pozisyon vardı atılabilecek.
Evet.
Onları atamadık. Bugünkü kadro da fena değil. Yani bence
En azından farklı bir kadro. Rashica dönmüş bu arada yedeklerde bugün. Milot Rashica. Yani içeride kazanmamız gereken bir Avrupa maçı bu. Dediğim gibi. Yani umarım kazanırız. Kasımpaşa maçıyla olan yaraları sararız ve ritme gireriz. Dediğim gibi, her zaman dediğim gibi arkadaşlar. Devre arasına kadar minimum puan kaybı. Tek derdim bu şu anda benim. Beşiktaş'a küsülmez dediğim gibi. Aynı şekilde devam edeceğiz. Maçlara gelmeye devam edeceğiz. Ömer senden de birkaç yorum alalım.
Kasımpaşa maçını oyununu hiç beğenmemiştim. Çok kötüydü. Umarım bir daha oyununu hiçbir zaman görmeyiz. Çünkü öyle oynayarak şampiyon olamayız.
Evet ya ruhsuz bir takım abi.
Ve puan farkı gitgide açılır yani. Bugün ölü şeyi atmamız gerekiyor. Güzel bir galibiyet.
Ölü toprağı atmamız gerekiyor. Aynen öyle.
Güzel, net bir galibiyetle yine kendimizi buluruz diye düşünüyorum. İnşallah kazanırız.
Aynen yaraları sarma adına aslında çok iyi bir Avrupa maçı oldu bu.
Bir de bugün şimdi Semih'i de orijinal mevkiinde ilk kez göreceğiz.
Evet, evet.
Ben çok merak ediyorum bugün çünkü çalım atma ihtiyacı duymayan bir Semih olacak. Sağdan soldan pozisyona girmeye çalışan bir Semih olacak.
Evet gerçekten kendini Parçaladı oralarda yani.
Dönen bir Rashica var, Paulista var. Ya bugün ben iyi oynayacağımızı düşünüyorum. İnşallah da yanılmam.
Umuyorum ki iyi de oynayacağız bugün. Lafı çok fazla uzatmayayım. Oyuncular zaten burada arkadaşlar. Maça da az bir zaman kaldı. Bir yarım saatlik bir zaman kaldı. Ufak ufak kesitlerle sizlerle tekrar beraber olacağız. Şimdilik görüşmek üzere.
Ve Beşiktaş 34 Mert Günok, 2 Jonas Svensson, 3 Gabriel Paulista, 9 Semih Kılıçsoy, 14 Felix Uduokhai, 18 Joao Mario, 23 Ernest Muçi, 26 Arthur Masuaku, 27 Rafa Silva, 73 Cher Ndour, 83 Gedson Fernandes. Teknik sorumlumuz Giovanni Van Bronckhorst.
Beşiktaş'ın benim. Söyle senden başka. Seni de alırım. Söyle senden başka. Beşiktaş'ın benim. Söyle senden başka. Seni de alırım. Söyle senden başka. Söyle senden başka. Seni de alırım. Söyle senden başka. Korkutmaz bizleri bu son atışı. Bu sene şampiyon görelim size. Korkutmaz bizleri bu son atışı.
Alırsın. İnanılmaz ya. Ya inanılmaz bir pozisyon ya. Vallahi bomboş. Arkadaşlar selamlar. İlk yarı bitti. Beşiktaş 0, Malmö 0. Yani nasıl bir maç oldu? Baktığımızda aşırı durgun bir maç oldu.
Uyuduk ya. Tribün uyuyor.
Yani gerçekten kapalı tribün şu anda biraz yönetmeye çalışıyor stadyumu ama saatten dolayı da aslında büyük boşluklar göze çarpıyor, yalan değil.
Okçular uyuyor.
Özellikle kapalı alt tribüne yönetimin %100 bir çare bulması gerekiyor arkadaşlar. Bu yan taraftaki boşluklar yani inanılır gibi değil. Kameradan sadece o taraf gözüktüğünden dolayı ve en pahalı kısımlar da kapalı alt tarafı olduğundan dolayı %100 bir çare bulunması gerektiğini düşünüyorum. Kapalı üst kapalı altta beste yapmaya çalışıyor. Asla hiçbir ses çıkmıyor. Hani yönetimin buna kesinlikle bir çare bulması lazım. Hani öğrencilere mi veriyorsun? Yani bilmiyorum kime veriyorsun. Yani bunu bir şekilde bir çare bulunması gerekiyor net bir şekilde. Çünkü yani geçen Kasımpaşa maçında stat full olmasına rağmen
Yani çok kalabalık stat. Yan taraflar hariç.
sadece kapalı altın yan tarafları bomboştu ve herkes şey diyordu. Hani kimse gelmedi mi maça?
Kimse gelmemiş maça falan.
Stadyumunda büyük boşluklar gözü çarpıyor vesaire. Yani bunun yönetimin acilen bu kapalı alt tribüne bir çare bulması gerekiyor. İnşallah buradan da taraftarın sesi duyulur diyelim. Maça geçelim. Aşırı derecede durgunuz. Kasımpaşa maçının biraz daha bir benzerini izliyor gibiyiz aslında. Hani kanatlar yine yok.
Kanatlar yine çalışmıyor. Gedson'un bir durgunluğu devam ediyor.
Gedson, aynen katılıyorum.
Son şey maçından sonra.
Gedson'un durgunluğu var. Bugün Paulista'nın dönmesi birazcık toparlamış arka tarafı. En azından böyle bir anda orta sahaya, aynen orta sahaya top taşıyabiliyoruz.
En azından çıkabiliyoruz.
Yani bilmiyorum, belki Musrati girse biraz daha sağlam top dağıtabiliriz. Ndour çabalıyor bu arada. Bu demek değildir ki Ndour kötü. Semih yine çabaladığını görüyoruz. Forvet'te tek başına. Muçi ile Joao Mario oyunda yok arkadaşlar yine. Rafa Silva bir şeyler yapmaya çalışıyor. Beklerimiz bugün fena değil. Özellikle Svensson çok iyi.
Bir maç dinlendi herhalde. Ondan dolayı bayağı bir döndü.
Aynen. Aynen öyle.
Yani arkadaşlar bilmiyorum. Bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Oyun mentalitesinin değişmesi gerekiyor en başta. Kasımpaşa maçı tamam bir kaza diyelim. Hadi eyvallah ama hani Malmö'ye de birazcık daha içeride iyi top oynaman lazım diye düşünüyorum. En azından ilk yarı genelinde.
Malmö de bana zayıf bir takım olarak geldi. Yani onlar
Evet yani hata yapıyorlar şeyde.
yani defansları çok sıkıntılı yani onların.
Defansta ciddi anlamda hata yapıyorlar. Ama bunları değerlendirmemiz lazım arkadaşlar. Yani adam akıllı yine pozisyonumuz yok diyebiliriz. Malmö'nün yine bir iki pozisyonu var. İlk yarı umduğumuz gibi geçmedi açıkçası. Umuyorum ikinci yarıda daha güzel şeyler konuşuruz. İnşallah. Şimdilik görüşmek üzere. Budur amına koyayım be. Böyle karakter işte ya. Hadi oğlum benim. Hadi Rafa. Vur. Penaltı. Ya düşsene yere düş yere. Yere düşsene amına koyayım ya. Penaltı olsun. Adam seni tutmuş amına koyayım ya. Aferin sana. Hadi lan. Top oynayın artık amına koyayım be. Aferin Semih. Hadi Rafa, hadi be koçum, hadi koçum benim be. Mario, Mario. Hadi, hadi vur. Offside, offside. Çık artık ya. Ya abi ne oluyor ya? Hocam aynen bizim gibi izle hocam. Bizim gibi izle hocam. Maçı bizim gibi izle hocam. Bizim gibi. Sanki amına koyayım şu adam var ya. Bir şey yap artık, bir şey yap. Çık amına koyayım ya. Arkadaşlar dakika 67 şu anda. Hani maç bir orada bir burada, orta sahalar biraz eksildi. Yani hocamız iştahla değişiklik yapmıyor şu anda. Kanat oyuncularımız hiçbir şekilde bir varlık gösteremiyorlar.
Şu an
Rafa Silva tek başına bir maç yapıyor gibi. Demin bir golüyle çizgiden çıktı. Yani onların golü de bağırıyor. Biz şu an kontra ataktan gitmeye çalışıyoruz.
ya hoca neyi bekliyor diye çok merak ediyoruz.
Yani
Rafa Silva öldü şu an çünkü.
gerçekten yorgunluktan herif artık koşamıyor bile.
O kadar yoruldu ki.
Kendini yıpratmaktan bitti artık. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Hoca görmüyor mu ne yapıyor? Hiçbir fikrim yok şu anda yani. Enteresan, bizim gibi izliyor şu anda ya.
Beşiktaş'ın oyuncu değişikliği çıkan oyuncumuz 18 numara formasıyla Joao Mario, giren oyuncumuz 6 numara formasıyla Al-Musrati. Beşiktaş'ın oyuncu değişikliği çıkan oyuncumuz 73 numaralı formasıyla Şer Giren oyuncumuz 7 numaralı formasıyla Milot Rashica.
Hadi koçum benim, hadi atacaksın bir tane, hadi koçum. Haydi haydi! Gol be! Gol be! Gol be! Gol be! Attı be Kuçi! Kuçi be! Gol be! Gol! Gol be! Gol be! İşte bu ya! Bir türlü atamadık ya! İşte arkadaşlar değişiklikler bu kadar önemli işte. Bir tek top attı Rashica, gol oldu. Bu kadar basit işte. Bazı şeyler kolay şeyler. Budur ya.
Gördün mü hoca, gördün mü? 70 dakika bekledim.
Beşiktaş!
Abi sabahtan beri diyorum bir kanat değiştirsinler diyorum. En kötü bir şey yapın diyorum ya.
Arkadaşlar gol inanılmaz zamanına geldi. Ya bu kadar bir değişiklik. Ay işte. Beşiktaş! Beşiktaş'ım oley! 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 Çok iyi be! Haydi oğlum! Pasa bak, pasa, pasa bak! Hadi Raşit! Vur! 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 Bas, bas! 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 Aferin, aferin, aferin!
Semih Kılıçsoy! Semih Kılıçsoy Semih! Aslanım benim, aslanım benim! Semih Kılıçsoy, Semih Kılıçsoy! Muazzam bir gol attı! Koçum benim be! Harika gol, harika! Harikasınız be! Aferin oğlum sana, aferin kaleci baka kaldı. İşte bu! Muazzam oldu, muazzam! Helal olsun. Koçum benim, koçum. Oley! Oley! Semih Kılıçsoy! Beşiktaş'ın çocuğu Semih Kılıçsoy! Oley! Oley! Semih Kılıçsoy! Semih Kılıçsoy! Hadi Salih! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim be! O siktir be! Neler yapıyor ya? Şampiyonsun Beşiktaş! Offside! Çök çök! Ulan golü verdi amına koyayım. Golü verdi ya. Arkadaşlar şu anda Malmö VAR kontrol tarafından gol verildi. Maç 2-1 oldu bu arada. Tribünler biraz böyle bir çok eğlenceli anlar yaşanırken 2-1 oldu maç. Maça dönmek lazım şu an.
Beşiktaş 11'den oyuncu 9 numaralı forması Semih Kılıçsoy.
Sakin, gel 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 gel. Hadi.
Semih Kılıçsoy, Beşiktaş'ın çocuğu, Semih Kılıçsoy. Oley! Oley! Şampiyon, şampiyon Beşiktaş, gel siyah, gök beyaz, şampiyonsun Beşiktaş. Arkadaşlar hepinize selamlar. Güzel bir galibiyet oldu. İçimizi ısıtan bir galibiyet oldu. Son dakikalarda geldi galibiyet aslına bakıldığında 75'ten sonra falan oldu. Yani gerçekten hani nereye doğru gidiyoruz derken Rashica'yla Musrati oyuna girdi. Gerçekten maçı aldılar. Yani Musrati'nin o bileğinin yumuşaklığı inanılmaz gerçekten. Rashica'nın sağ kanadı koridorunu kullanması inanılmaz gerçekten. Yani gerçekten çok iyi bir galibiyet oldu. Svensson'u da unutmamak lazım. Bugün üçlü falan çektirdi. Müthiş bir galibiyet oldu gerçekten. Son dakikalarda yedik. Klasik yemeğimizi yedik yine. 2-1 bitti maç ve 6 puana çıkmayı başardık. Güzel oldu. Arkadaşlar yine güzel bir video çekmeye çalıştım size. Beni yine kovuyorlar stat'tan. Kapanış yapıyorum. Videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanala şuradan abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumları da bekliyorum. Görüşmek üzere.